Veya işte senin istemediğin bölgelerine dokunursa, bak bunlar senin özel bölgelerin diye isimlerini sayabilirsiniz veya gösterebilirsiniz. Bu bölgelere dokunulduğu zaman sen bundan rahatsız olabilirsin. Bu bölgeler senin özel bölgelerin, buna kimsenin dokunmasına izin verme. Peki ben kreşte tuvalete gidiyorum, bana birisi yardım ediyor. O kişilerin isimlerini önceden söylemek. Bakıcı değişecekse, ona bakan kişi değişecekse onların isimlerini mutlaka önceden söylemek. Bak buna izin verebilirsin, tamam mı? Hani bu kişi seni tuvalete götürebilir. İşte tuvalette sana yardımcı olabilir. Ama orada da seni rahatsız eden herhangi bir davranış olduğu zaman bunu istemediğini söyleyebilirsin. İşte seni rahatsız eden herhangi bir davranışla karşılaştığın zaman bağırabilirsin. Mutlaka gelip bana söylemelisin gibi onları eğitmek gerekecek. Tekrar döneceğim. İyi dokunmayı özetleyeceğim. İyi dokunma daha sevgi ve şefkat dolu dokunmadır ve özel bölgelere dokunmayı içermez. Ama şimdi bunları tam olarak detaylandırmak da çok mümkün değil. Çünkü yüzlerce değişen durumla karşı karşıya kalıyoruz ve her seferinde standart bir konuşma yapmamız mümkün olmuyor. Çocuğun soruları da bizi yönlendirebilir. Durumlarla karşılaştığınızda da bu konuşmaları modifiye edebilirsiniz, olur mu? Değiştirebilirsiniz. Ama genel olarak çocuğun kafasında amacımız iyi dokunmayla kötü dokunma arasındaki farkla ilgili bir fikir oluşturmak. Ve gelip bize söylemesi için çocuğu motive ediyor olmak.
Bir şey sorabilir miyim?
Hı hı.
Bize söyleyecek ama ona nasıl bir tepki vermesini söyleyeceğiz biz? Yani ha tamam.
Bahsedeceğim. Hı hı. Nasıl koruruz da güvenmediğimiz kişilerle yalnız bırakmamak diyeceğim. Bu çok önemli. Bunu bazen yapabiliyoruz. Hani kültürel bir tarafı da var bunun. Amcalar, teyzeler ne olacak falan gibi. Oyun zamanlarında arada kontrol etmek, çünkü birbirleriyle olan oyunları ve oradaki davranışları incelememiz önemli. Daha onunla ilgili de bir şeyler anlatacaklar bize. Çok büyük yaşlı, mesela 10 yaşındaki çocuklar 4 yaşındaki çocuklarla bir çadırın içine girip oyun oynadıkları zaman bunu çok uygun bulmayabiliriz. Olur mu? Yani o noktada dikkatli olmamız gerekebilir. Herkes yaşıtıyla oynasa iyi olur. Ya da hani her zaman bu illa sıkıntı yaratacak bir durum olmayabilir ama işte bir battaniyenin altına giriliyorsa, biz odada yalnız kalacağız deniyorsa, tuvalete beraber gidiliyorsa, bir çadıra giriyorlarsa o noktada bunu engellememiz gerekebilir.
Bakıyorum. Bunu nasıl koruruzla ilgili genel olarak internet teknoloji kullanımı, yalnız bırakmamak ve en çok da çocuğu bu konuda eğitmek iyi olacak. Başına gelirseye geçiyorum yavaş yavaş. Başına geldiği zaman biz çok paniğe kapılıyoruz, değil mi? Ya da birinin başına bunu geldiğini gördüğümüz anda bazen donup kalabiliyoruz, bazen panikle çocuklara çok büyük tepkiler verebiliyoruz. Benim genelde karşılaştığım durumlarda anneler bunu, eğer bunu baba yapmadıysa, başka birinden geldiyse bu veya çocuklar aralarında böyle bir cinsel oyun oynadılarsa bunu babaya söylemekten çok çekiniyorlar. Özellikle çocuk erkekse babanın verdiği tepki işte sen bilmem ne mi olacaksın, şimdiden böyle yapıyorsan vesaire gibi tepkiler oluyor ve çocuğun ruh dünyasında çok korkunç yaralar açan tepkiler bunlar. Veya çocuğa kızıp dövme, onu işte hakaretlerle cezalandırma, odaya kapatma gibi durumlarla ben karşılaştım ve o çocukların, yani belki o olay çocuğu bu kadar travmatize etmedi ama verdiğimiz tepki çok ciddi travmatize ediyor çocukları, onu söyleyebilirim. O yüzden verdiğimiz tepkiler konusunda çok hassas olmamız gerekiyor. Çocuğu sorgulamamak, orana mı dokundu, burana mı dokundu? Bir şekilde bunlar çocuğa öğretmek oluyor. Bunları zaten o çocuğun kafası karışmış oluyor o noktada. Bir de biz böyle şeyler söylersek zaten hafızada bir problem olacaktır. Travma hafızayı direkt etkiler ve çok kötü etkiler, bahsettim ya, unutmalardan bahsettim size. Biz o hafızaya yeni yeni şeyler yüklemeyelim, kafasını karıştırmayalım. Anlatması için asla zorlamamak. Zorla bir şeyi çocuğa anlattırmaya çalışırsanız siz de onun sınırına tekrar taciz etmiş olursunuz, değil mi? Müdahalede bulunmuş olursunuz ve saldırganın tutumunu bir şekilde ona hatırlatmış olabilirsiniz. Yönlendirici sorular sormamak dedik. İnanmamazlık zaten etmiyoruz hiçbir şekilde çocuk böyle bir şeyle geldiyse. Bahsi geçen kişilere karşı hemen harekete geçmeyin. Çocuk o zaman tamam tamam bir şey yapmadı geri aldım diyebilir. Çünkü neden? Bu kişiler genelde çocukları tehdit etmişlerdir. İşte annene bir şey yaparım. Benim gördüğüm bir vakada köpeği öldürürüm demişti küçük kıza. Ya da işte bunu bir baba yapıyor olabilir, bir anne yapıyor olabilir. O yüzden o kişiyi korumak isteyebilirler. Yani sevdikleri, yakın oldukları biri olduğu için ona bir zarar gelsin istemeyebilirler. Ama tabii böyle bir durumda hemen ya da çocuk anne babasının başını derde sokmak istemeyebilir, belaya sokmak istemeyebilir. İşte öldüreceğim ben onu diye giden bir ebeveyni karşımızda görmek istemeyiz, değil mi? Bir şey anlattığımız zaman.
Çocuğa güvende olduğunu hissettirmek çok önemli. Bak, biz şu anda evimizdeyiz. Hiç kimse sana zarar veremez. Hiç kimse sana dokunamaz. Bu anlattıklarından dolayı kimse sana kötü davranamayacak. Sonrasında kötü bir şey yapamayacak. Ben senin yanındayım. Güvende olduğunu hissettirmek çok çok önemli böyle bir durumda.